Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında Türkiye genelinde on yedi Mayıs Pazartesi günü sona erecek olan tam kapanma uygulaması başladı. on yedi günlük tam kapanmanın ardından Türkiye'nin atacağı adımlar da netleşmeye başladı. Türkiye'nin tam kapanma sonrası normalleşme adımlarına temkinli yaklaşması beklenirken özellikle geçtiğimiz yaz döneminde yapılan hatalar tekrarlanmayacak. Normalleşmeye kontrollü bir geçiş yapılacak. Kapanmanın etkisiyle bayramdan sonra günlük vaka sayılarının beş binin altına indirilmesi hedefleniyor. Vaka sayılarında istenilen düzeye ulaşıldığı takdirde sınırlamaların kaldırılması gündeme gelecek. Bilim Kurulu vaka sayılarının hedeflenen seviyelere düşmezse belirli bir saatten sonra uygulanan sokağa çıkma sınırlamalarının devam edebileceğini belirtiyor. Yine hafta sonu uygulanan sokağa çıkma sınırlamasının da sürebileceği ifade ediliyor. Vaka sayıları düşüşe geçmezse toplumun büyük bir kısmı aşılanana kadar yeni tedbirlerin alınabileceği de konuşuluyor. Yine aşı olmayan kişilerin ve yaş gruplarının toplumdaki dolaşımını azaltmaya yönelik tedbirlerin gündeme gelebileceği ifade ediliyor.